Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Hocanız. Hedef Lise kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber rasyonel sayılarda soru çözümü yapacağız. Geçelim sorumuza. Aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır demiş. A şıkkı eksi üç bölü beş, B şıkkı eksi üç bölü beş, C şıkkı eksi üç bölü eksi beş, D şıkkı üç bölü eksi beş. Şimdi sayılara baktığımızda hepsinde eksi var. Kiminde başa koymuş, kiminde yukarı, kiminde aşağı, kiminde aynı zamanda yukarı aynı zamanda aşağı koymuş. Bu biraz kafa karıştırıcı. Bundan önce size bir şey hatırlatmak istiyorum. Şimdi sıfırın solundaki negatif sayılarda, negatif rasyonel sayılarda diyeyim daha doğrusu. Bunları yazarken üç farklı konumda yazabilirdik. Negatif rasyonel sayıları da üç farklı konumda kullanabilirdik. Şöyle eksi a bölü b şeklinde yazabilirdi. Ya da eksi a bölü b şeklinde. Bunların hepsi birer tam sayı bu arada. A ile B birer tam sayı. Ya da a bölü eksi b. Kısacası biz ne diyorduk? Konu anlatımında da söylemiştim. Eksi ya başa gelecek ya yukarı ya aşağıya gelecek. Bu olursa biz eksili rasyonel sayı diyorduk. Şimdi şıklara bakalım. Şunu şöyle bir alalım yuvarlak içine. Şıklara baktığımızda eksi üç bölü beş. E bunu andırıyor. Tamam. üç bölü beşin eksili hali yani. Bunu kafamızda tutalım. Eksi üç bölü beş. Bunu andırıyor. O zaman bu da üç bölü beşin eksili hali. Tamam. Bunu da kafamızda tutalım. Yani bunun A ile B aynı. C'ye baktığımız zaman eksi üç bölü eksi beş. E ben şimdi bir dakika şunu hatırlayacağım. Eksinin eksiye bölümünden burada artıydı. E bu da artı üç bölü beş olur. Baktığın zaman. D'ye bakıyorum. üç bölü eksi beş. E bu da üç bölü beşin eksili hali şuraya baktığımızda. O zaman doğru yanıt ne? C seçeneği diyoruz. Yani A şıkkı, B şıkkı ve D şıkkı birbirinin aynısı aslında. Yani üç bölü beşin eksili hali diyoruz. Şu bilgi önemli arkadaşlar. Bunu not alın. Dikkat edin buna sorularda. Eksili rasyonel sayıları üç farklı şekilde yazabiliyoruz. Bu sorunun amacı da onu öğretmekti zaten. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.